Güneş burcu, Ay burcu ve özellikle de yükselen burcu Aslan olanlar. Evet sevgili aslanlar, on üç on dokuz Aralık haftasına inceliyor olacağız. Sizlerle birlikte burcunuza nasıl etkileri var bu haftanın gökyüzü enerjilerinin, buna bakıyor olacağız. Evet, on üç Aralık Pazartesi günüyle birlikte Ay artık Koç burcunda olduğu için haftaya da Koç burcu etkileriyle başlıyor olacaksınız. Hırslı, dinamik hisler ve duygularda haftaya başlıyor olacaksınız. Evet, Mars da Yay burcuna geçecek pazartesi günü. Siz sevgili Aslan burçları için beşinci ev alanlarınız daha çok hareketlenecek. beşinci ev çocuklarla ilgili gündemler, aşk, flört, sevgili ve duygusal ilişkileriniz, keyif alanlarınız, hobileriniz, yatırımlarınız, e, ile ilgili konularda biraz daha hırslanabilirsiniz. Gözü karalık verebilir, cesaret, atılımlar, e, atılımlı davranışlar, cesaretli davranışlar, rahat olma, riskli, e, atılımlarda bulunma gibi ya da ön plana çıkmak istemek gibi durumları yaşatabilir sizlerde. Diğer taraftan yine pazartesi günü Merkür de Oğlak Burcu'na geçecek. Siz sevgili Aslan burçları için altıncı ev alanlarınızda daha çok etki gösterecek. Sağlığınız, bedensel sağlığınız, gündelik yaşamınız, rutin düzeniniz, iş hayatınız varsa evcil hayvanlarınız ile ilgili gündemlerde biraz daha disiplinli, ciddi baktığınızı, sistemli olduğunuzu fark edebilirsiniz. Artık bazı şeylerin lay lay lom değil de bu konuda artık ciddi olmalıyım. Aşk bile olsa, duygusal ilişkiler bile olsa daha ciddi bakmalıyım konulara dediğiniz bir hafta yaşıyor olacaksınız. Aynı zamanda iş, kariyer, finansal konularda, duygusal ilişkilerde daha sabırlı olmayı gerektiren, daha disiplinli, daha planlı hareket etmeyi ya da daha istikrarlı ilerleme durumlarını daha çok net hissedeceksiniz. Yeni atılımlar, görüşmeler yapabilirsiniz ama hepsinde de sağlam bir evlilik, sağlam bir ilişki veya sağlam bir iş olması için uğraşıyor olacaksınız. on dört Aralık Salı gününe geldiğimizde ise Ay saat on bir onda Boğa burcuna geçecek ve Salı, Çarşamba, Perşembe Boğa burcunun etkileri daha çok hissedilecek ve Merkür ile de üçgen açı yapacak. İş, güç, para, yatırım, her konuda güvence arayışı ön plana çıkacak. Hem rahatlık olsun, hem konforumu sağlasın, hem güvenlik olsun, hem sağlamlık olsun dediğiniz durumları yaşayacaksınız. on beş Aralık Çarşamba gününe geldiğimizde Mars Güney Ay düğümüyle kavuşumda, Kuzey Ay düğümüyle de karşıt yapacak. Yani eski konuları kapattıysan kapatmalısın, artık arkana dönüp bakmamalısın diyor evren. Eğer pürüz bıraktıysan, sorunlar varsa bunlara karşı da riskli adımlar atabilirsin. Meraklı, cesaretle üzerine gidebilir ve düzeltebilirsin diyor. E, diğer taraftan da Kuzey Ay düğümüyle ilgili olarak da yeni yönlendiğin kadersel yolunda gitmen gereken, zorlanıyorsun ama gitmen gereken bu yolda sana destekler, kadersel destekler gelecek ama sen de boş durmamalı, çabalamalı, uğraşmalı, mücadele vermelisin, biraz efor sarf etmelisin diyor evren.
on altı Aralık Perşembe günü ise Ay Jüpiter ile kare açı yapacak. Duygularda biraz zorlanacağız. Duygularımız biraz coşabilir. İfade etmede zorlanabiliriz. Ay diğer yandan da Venüs ve Plüton'la da üçgen açı yapacak. Güzel, ılımlı bir açı, olumlu bir açıdır. Para, keyifsel yatırımlar, keyifsel konular ve riskli yatırımlarla ilgili konularda artık bakış açınızın değiştiğini, kendinizin dönüştüğünüzü net olarak fark ettiğiniz, gözünüzü karartarak da adım atabileceğinizi hissettiğiniz durumlar yaşatabilir ama dikkatli olmalısınız. on yedi Aralık Cuma gününe geldiğimizde ise Ay Kuzey Ay düğümüyle kavuşumda olacak ve Satürn ile de üçgen açı yapacak. Geleceğe e, bakarken, yani geleceğe yönlenirken gideceğiniz yön, tayin ettiğiniz yön veya kaderin sizi sürüklediği yönde artık deneyimli, bilgili, sizden daha kıdemli olan kişilerden fikir almaya, danışmaya çalışacaksınız. Onların önerilerini değerlendireceksiniz ki böylece güçlü adımlar, sağlam adımlar atıyor olacaksınız. on dokuz Aralık Pazar günü ise gökyüzünde güçlü etkileşimler var. yirmi yedi derece ikizlerde dolunay yaşanacak ve Ay Jüpiter arasında da üçgen açı olacak. Siz sevgili aslan burçları için on birinci ev alanlarınızda gerçekleşecek bu dolunayın etkileri dört Aralık'ta başlattığınız konuların tamamlanması, netleşmesi, karara bağlanması durumlarını yaşatabildiği gibi on birinci ev alanları arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal çevreniz, idealleriniz, hedefleriniz, hayalleriniz ile ilgili konularda artık farkındalığınız artacak, net görme durumları, aydınlanma durumları yaşayabilirsiniz. Artık bitmesi gereken arkadaşlıklar, dostluklar varsa bitirecek veya yeni başlayacak arkadaşlıklara da kapılar açacaksınız. Ama bu arada Dolunay'a yirmi yedi derece ikizlerde olduğunu söylemiştik. yirmi sekiz derece ikizlerde Polaris sabit yıldızı var. Kronik hastalıklar, kayıplar yaşatabilir. Böyle zorlu durumları yaşatabildiği gibi ki umuyoruz ki de bu durumları yaşamayız. Ee, yine ikizlerin yirmi sekiz derecesinde Betelgeuse sabit yıldızı da var. Başarı, şans, talih ve kısmeti getirir. Umuyoruz ki Betelgeuse'un sabit e, yıldızının etkilerini daha çok yaşarız. Diğer tarafta yay tarafının yirmi yedi derecesinde de Akumen sabit yıldızı var. Umursamama, yasal kuralları çiğneme, e, aykırı davranma durumları yaşattırabilir. O yüzden çok dikkatli olmalıyız. on dokuz Aralık gündem yoğun demiştik. Venüs de Oğlak Burcu'ndayken yirmi altı derecesindeyken retroya yani geri hareketine başlayacak ve yirmi dokuz Aralık'a kadar retrosu devam edecek. yirmi dokuz Aralık'tan sonra düz hareketine devam edecek, geçecek. Sizler finansal konularda, kazançlarda, ilişkilerde, sevgi, aşk, flört konularında eskiye şöyle bir dönüp bakacaksınız. Tekrar tekrar önünüze çıkaracak hayat.
E, eski sevgili karşınıza çıkabilir, eski konular karşınıza çıkabilir. E, nerelerde eksik hatalar, yanlışlar e, varsa bunların düzeltilmesi adına bir daha bir daha üzerinden geçilecek zorlanmalar, pürüzler, engeller ya da stresli durumlar yaşatabilir. Siz sevgili aslanlar altıncı ev alanlarınızda daha çok bunu yaşayabilirsiniz. Yani iş, kariyer alanlarınızda, iş hayatınız, iş arkadaşlıklarınız, iş ortamınızda bir pürüz, engel çıkabilir. Dikkatli olmalısınız. Günlük yaşam içerisinde, rutin düzeniniz içerisinde zorlanmalar olabildiği gibi sağlık evi olduğu için de bedensel sağlığınız konularında özellikle çok dikkatli olmalısınız. E, retro dönemi boyunca pürüzler çıkarabilir önünüze. Sağlığınızla ilgili yok yere sıkıntılar olabilir. Bu konularda daha titiz davranmalısınız. E, diğer yandan retro günlerinde biliyorsunuz aynı Merkür retrosunda olduğu gibi dedik eski sevgililer gelebilir, partnerler gelebilir, ortaklar gelebilir ama eskilere çok rağbet edilmez. Çünkü tekrar denediğinizde sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Özellikle dikkat etmelisiniz. Ayrıca e, bu dönem içerisinde kararı verilmiş, yani önceden kararlaştırılmış nişan, söz e, veya nikah için herhangi bir sıkıntı asla olmaz. Ama bu tarihler arasında nişan, söz, evlilik, nikah, ticari anlaşmalar, yeni başlangıçlara karşı da çok sıcak bakmayın diye uyarmak istedim sizlere. on dokuz Aralık'ta yine bir etkileşim var. Şiron sekiz derecedeyken Koç burcunda düz hareketine geçecek, retrosunu bitirecek ve Venüs ile de hemen kare açı yapacak. E, ilişkiler, ciddi yatırımlar, atılımlar konusunda dikkatli olmalısınız. Yara alabilirsiniz diyor bu açıyla. Özellikle bu konularda da dikkatli olmalısınız. Neden bu sıkıntıları yaşıyorum, neden hala tıkanıklıklar içindeyim, daha neler yaşayabilirim diyorsanız doğum haritalarınız bu konuyla ilgili sizlere detaylar verebilir. Bunları öğrenmek isterseniz danışmanlık için ekranda ve aşağıda iletişim bilgilerimden bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca yoğun talebiniz ve ilginiz için de buradan ayrıca teşekkür etmek istedim. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ayrıca sizlere yardımcı olabilmek adına sadece haftalık değil aylık videolar da paylaşıyorum. Aralık ayının tüm bilgilerini Aralık videosunda bulabilirsiniz. Burç, burcunuzun yorumlarını dinleyebildiğiniz gibi iki bin yirmi iki yıllık detaylı uzun videoyu da paylaştım. Burcunuzun neler yaşayabileceği, hangi konularda tıkanabilirsiniz, hangi konularda şanslı olabilirsiniz. Bunları da paylaştığım videoları bulabilirsiniz. Ayrıca iki bin yirmi iki hangi konuda tıkanıyorsanız bu konuda ritüeller, esmalar, şifa çalışmaları, olumlamalar, doğal şifalı taşlar e, ile destek ya da sayı sekanslarıyla desteğin olduğu süper destek, mucizevi e, ritüelin de olduğu güzel bir videoda paylaştım. Bunu da mutlaka dinlemeli, e, yapmalı, uygulamalı ve iki bin yirmi ikiyi rahat geçirmeye çalışmalısınız.
Sevgili arkadaşlarım, sizler için güzel, mutlu, huzurlu, sağlıklı, her şeyin dört dörtlük olduğu mucizevi bir hafta olmasını temenni ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.